Arkadaşlar, dev sapan yaptık. Gördüğünüz gibi şimdi inek mö'yü hedef aldık ve inek mö'yü vuracağız.
Atacağız.
Evet, bakalım vurabilecek miyiz?
Evet. Hadi baba.
Evet, geliyor. Geliyor. Çok az kaldı. Vuruyorum.
Vur.
Evet, inek mö. Aa, atamadım, atamadım. Demin atmıştım. Dev sapan. İşte gördüğünüz gibi.
Vur.
Şimdi bir daha deniyoruz. Bakalım vurabilecek miyiz? Bu kımıldıyor tabii. Bunu sert tutmam lazım. Bir dakika. Heh. Tamam, atıyorum.
At.
Yine olmadı. Demin olmuştu.
Baba.
Melis sen dene. Dur geçeyim.
Tamam.
Şimdi sıra Melis'te.
Sıra bende.
Dev sapanımız. Bakalım inek mö'yü vurabilecek mi?
İnek böyle vuracağım. İnşallah atarım baba, çok zor. İpek sıkı tut.
İpek sen o sandalyeyi tut da sağlam olsun.
Şöyle.
Evet.
Çünkü vuracağım şöyle.
Geriye doğru iyice geriyoruz.
Baba böyle.
Öbür tarafta da sen ayağından tutuyorsun değil mi Melis?
Evet. İpek sıkı tut bak düşecek. Baba aşağı doğru yukarı değil mi böyle?
Aşağıdan yukarıya doğru. Demin öyle denemiştim, vurmuştum.
Aa.
Bana geldi. Dur bir daha atayım sana.
İpek sıkı tut.
Çek iyice. Oo, zıpladı gitti, gördün mü? Çok iyi yaptın.
Evet, çok iyi.
Çok iyi vurdun. Ama isabet olmadı.
Ya evet ya, nasıl vuruyor baba?
Çok iyi oldu.
Baba ben niye atıyorum?
Denesin vurana kadar. Sonra sıra sende.
Evet. Atıyorum.
Evet.
İnşallah atarım. Aa!
Demin de öyle olmuştu.
Dişsiz gidiyor ya.
Evet. İnek Mö de çok mutlu halinden. Çünkü vurulmuyor.
<laughs> Çok vuracağım.
Biraz zor.
Baba.
Geliyor. Vurdu. Geliyor. Vurdu. Gördün mü?
Nasıl?
Alıştı eli.
Çok kolay İpek, sen de yaparsın.
Sıra şimdi İpek'te. İpek de vurana kadar atacak.
Evet.
Sıra İpek'te. Dur öbür tarafı da ben tutayım senin yerine bir daha.
Evet, ben de tutuyorum burada.
Şurayı tutayım. Hı. İyice gerdirebilirsin.
İpek şöyle bak, şöyle çekiyorsun aşağıdan oraya ayarla, çok sert çek, vur.
İyice çek. Biz tutuyoruz. Of, harika.
Oo! İpek çok yükseğe attı.
İlk atışında bile mükemmel attın. Atabildin. İsabet ettirmen lazım. Altına gitti. Sen al Melis. Şimdi ikinci denememiz.
Evet, İpek ayarlıyor. İpek buna göre ayarla.
Çok güzel. Güzel güzel.
Olsun, evet güzel attı.
Dur alayım getireyim. Al bakalım. Bir atış daha. Ben tutuyorum şunu.
Aa. Dur.
Evet. Ayarla ona göre bak. İsabet al.
Aa.
Aa, <laughs> önüne düştü. Bir daha deniyoruz. Bir daha deniyoruz. Al, çok zevkli. Sapanla vurmak çok zevkli biliyor musunuz?
İpek o kadar aşağı yapma, çok aşağı.
Yok, o ayarlasın.
Oo, çok Çok aşağı yaptığı için gitmiyor.
Dur beraber dur bir deneyelim. Bir dakika. Gel.
Dur dur. Dur.
Sen birazcık çek ona göre. Oo, iyi vurdun.
Oo.
Bir daha. Dur şuradan şöyle bir daha yapalım. Çok güzel.
<laughs> Ah çok zor.
Olacak olacak. Olacak, ha gayret ha gayret. İyice ayarla. Alttan alttan tut çek. İyi çek. Ona doğru hedef al.
Ya hep gitmiyor.
Biraz tepeye hedef al. Tamam, biraz hedefi tepeye al hedefi.
Ee, açıldı.
Ha, o çıktı. Dur bağlayalım.
Bu sefer.
Hadi bakalım İpek. Bekliyoruz. Bekliyoruz İpek'i. İpek geliyor.
Atar.
Ayarla ve vur. Sen yaparsın her zaman.
Evet.
Oldu.
Atıyorum baba.
Evet geliyor.
Geliyor.
Aa, altını vurdun.
Ya.
Dur.
Ya of ya. Atmıştım ya.
Al.
Atıyorum bu sefer baba.
Atıyor, atıyor, atıyorsun bu sefer.
Atacağım bak.
Ben tutayım ama bir dakika dur. Bunu da düzelteyim.
Evet biraz zor oluyor.
Biraz zor ya.
Evet biraz zor.
Bunun daha böyle güzelini yaparız sapanın, tamam mı? Şimdilik böyle oldu.
Tamam, atıyorum bu sefer.
Bir başka oyunumuzda daha güzel yaparız.
<laughs>
Bak. Sen de atamıyorsun.
Ya çok zor.
Demin atmıştın ama. İk, ikiniz de birer defa attınız.
Evet. Ya.
Evet başladık.
Atıyorum.
Başladık.
Atıyorum.
Bir de ben deneyeyim tekrardan.
Evet.
Bakalım yapabilecek miyim?
Hadi baba at.
Dur. Şunu şöyle tutayım. Aa, bu sefer de buradan açıldı ya.
<laughs>
Tamam, bu sefer bağladım. Sağlam bağladım. Olur inşallah.
Tamam.
Evet. Geliyor bakın. Gerdirdim. Gerdirdim. Evet atıyorum.
At baba.
Ver bir daha. Bir daha deneyeceğim. Ver. Geliyor. Bir saniye. Bir saniye. Kolay bir şey değil ya.
Evet.
İyice gerdirdim. Bu kadar gidiyor. Bir tane daha. Son kez deniyorum, bitiriyorum.
Tamam.
Bunun daha güzelini yapacağız. Bu sapan gibi olmadı. Sandalyeleri ters çevirdik.
Evet biraz değişik oldu.
O yüzden öyle oldu. Değişik oldu. Geliyor. Ee, wing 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 olmadı.